Efendim şu anda Hakan Ağca'nın genç iş insanı ve Kozan Ticaret Odası Başkan adayı Hakan Ağca'nın Adana yolu üzerindeki devasa kurulmak üzere olan kurulma aşamasındaki tesisine geldik. Tabii bu arada konumuz var. Konumuz Adana Bilim Teknoloji Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor sevgili Osman Kola hocam. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Böyle bir işin başlangıcında burada olmak ve sizlerle olmak, bu değerli yatırımı yerinde inceleyerek başlamak bizleri de mutlu ediyor. Umarım ülkemiz, Kozan bölgesi için hayırlı olur. Bol bereketli olur inşallah.
İnşallah hocam, şeref verdiniz, gurur verdiniz. Çünkü e, bizi e, aydınlatırsınız, bizi yönlendirirsiniz. Yatırım, üretim, e, iş, istihdam, ekonomi, e, sosyal, kültürel meseleleri siz daha iyi bilirsiniz hocam. Teknik insansınız çünkü.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, sevgili hocam, e, şimdi e, buraya e, devasa e, ben, e, bir kurutma tesisi açılacak. E, ben kabataslak söylüyorum, az sonra Hakan da konuşacak. E, bu işi biraz daha açar. E, ben e, televizyonda izleyicilerimize şunu söyledim. Ölü toprağa serilmiş bir memlekete yatırım geliyor dedim. İlk defa köylüyü, üreticiyi ilgilendiren bir yatırım geliyor dedim. Ki bu da doğru. Ve binlerce insan bizi izledi. elli bine yakın insan bizi izledi. Hatta geçti. E, neden? Çünkü e, insanlar artık e, böyle e, bir iş istiyor, yatırım istiyor, umut istiyor, heyecan istiyor. E, şu ekonomik kriz ve biliyorsunuz bir de öncesinde pandemi çıktı. E, buranın e, tarım e, sektörü çok önemli e, Kozan'da. E, kuru hurma, limon kabuğu, portakal kurusu e, gibi ürünler bize heyecan verdi. E, hocam bize e, burada neler olacak? E, nasıl bir e, tesis olacak? E, bizim ekonomimize, e, sosyal yaşantımıza e, nasıl bir katkısı olacak? Bunu anlatır mısınız bize?
Ee, tekrar teşekkür ederim. Ee, şimdi tabii ki Kozan Adana'nın güzide ilçelerinden birisi. Ama bu güzide olması sadece bir ilçe olmasından öte iyi bir tarım bölgesi. Ee, genel olarak baktığımızda Adana Ovası dediğimiz yapı aslında ikiye bölünmüş durumda. Bir aşağı kısımda yer alan Çukurova, üst tarafta yer, yer alan ki bölge olarak da Anavarza olarak bahsettiğimiz geniş misisten belli uzanan e, bir ovada yer alıyor. E, deniz seviyesine göre biraz yükseltide olması da e, burada turunçgil gibi e, ki biliyorsunuz mandalin limon üretiminde önde gelen bölgelerden birisi. E, ama var olan iklim kuşağı, o sahip olduğu yükselti sayesinde de işte kuruluş amacının e, bir tanesi olan e, hurmanın kurutulacağı bu yapıda da hurmanın uygun bir şekilde en uygun lezzetle, rehada e, yetiştirilebildiği bir bölgeyi oluşturuyor. Tabii ki E, bu ürünleri bizim sofralıktan öte ekonomik katma değeri yüksek ürünlere çevirebilmemiz de işte bu, bu tür tesislerle gerçekleşiyor. Yani hurmayı tarladan çıkarıp, bahçeden çıkarıp onu sofralık satmaktan çok işte yarı kurutulmuş, kurutulmuş e, hurma şeklinde e, bunu dünya pazarına sunabilmek. Tabii ki bunu sunarken de e, genç iş adamımız Hakan Bey'in yaptığı gibi en son teknolojiyi bu kurulacak fabrikanın içerisine aktararak hurmayı besin değerini fazla kaybetmeksizin e, ve ürün özelliklerini en üst zirvede sağlayabilecek şekilde kurutulmasını sağlayacak. Tabii ki bu kurutmayı tek başına yapamayacak. Sonuçta bölgenin, Kozan'ın insanı burada çalışacak. Emek sarf edecek. Sadece fabrikası mı? Bu fabrika işlediği sürece artacak hurma plantasyonlarıyla beraber o hurma burada farklı ürünlere işlenecek. Ee, ekonomik bir kazanç sağladığı gibi de iş istihdamı da tabii ki fazlasıyla sağlayacak ki bu çok önemli bir nokta.
Hocam başka mesela az önce bir şeftaliden veya da tüm kurutmadan bahsettiniz.
Evet.
Onu da açabilir misiniz?
Ee, şimdi tabii ki burası bir hurma kurutma tesisi olarak başlıyor ama amaç bu turunçgil de olabilir. Bu bölgede yetişen e, diğer ürünler de olabilir. Mesela nar var bu bölgede. Ee, yine baktığınızda e, Adana olarak yüzde on iki buçuğa yakın Türkiye ihtiyacını karşıladığımız bir nokta. E, baktığımızda turunçgil de ön planda. E, diğer birçok meyvenin de aslında buralarda olduğunu görüyoruz. Tabii bu fabrika hurmanın e, yetiştiği, hasat edildiği, deriminin yapıldığı dönemlerin dışında da e, farklı meyveleri işleyebilecek, kurutabilecek bir yapıya sahip olacak. Nedir bu? Turunçgili gerektiğinde biz alacağız dilim şeklinde veya e, slice dediğimiz ince dilimler şeklinde doğrayıp burada kurutabileceğiz. Veya farklı bir meyveyi aynı şekilde kurutabileceğiz. Ama tabii ki mesela bunun dışında tüm hurmayı kuruttuğumuz gibi bunları yarı kurutulmuş, kurutulmuş yapmanın dışında aynı elmayı da veya yeri geldiğinde armutu da farklı ürünlere işleyecek, yeni know-how'lar üretecek, yeni ürün gelişmelerini sağlayabilecek tarzda bu tesiste işleme şansına sahip olacağız ki altını vurgulamak istediğim bu en son sistemlerle yapılacak olması ve e, bu sistemlerle de yapılırken tabii ki bu ürünler daha iyi işlendiği için daha rahat dünya pazarına, Avrupa pazarına ulaşmış olacak ve e, ekonomik yönden önemli getirisi olacak.
Elma örneği. Evet. E, sevgili hocam, e, dünya tarımına önem veriyor.
Evet.
Tarımına, hayvancısına, üreticisine önem veriyor. Bizim de özellikle burada Çukurova'da hani ne yatsan yetişiyor, bitiyor.
Evet.
E, tarım sektöründe e, biz, yani daha öne çıkmamız gerekmiyor mu?
Tabii ki. Yani şimdi şöyle bir izahat vereyim. Türkiye yaklaşık on bir bin yedi yüz yedi bitki çeşitliliğine sahip. E, tek başına bu. Avrupa'nın tamamını toplasak on dört bin bitki var.
Düşünün. Yani ve bunların, evet, yani baktığımızda da şuna da özen göstereceğiz.
İşte bu toprakların önemi buradan.
Bu bitkilerin de üç bin altı yüz kırk dokuzun endemik olduğunu görüyoruz. Yani bölgesinde, o lokasyonda, o coğrafi orijinde yetişebiliyor ancak. Ve Türkiye haritasına baktığımızda da Toroslar gibi bir yükseltinin eteğinde, Kozan Ovası gibi bir yerde de bu endemik bitki çeşitliliğinin çok fazla olduğunu görüyoruz. Yani bu sadece meyvecilikte değil veya taneli ürün bir soya, mısır anlamında değil. Tıbbi aromatik bitkiler anlamında da. Gerektiğinde işte burada kurulacak kurutma sistemleri bu ürünleri de uygun koşullarda da kurutup e, ulaşmayı sağlayacak. Şimdi üç bin altı yüz elli çeşit yaklaşık endemik bitkiden bahsediyoruz ki burada adını say-, sayamayacağımız sayıda çokça bu bitkilerden var. Bu ürünlerin değerlendirilip ekonomiye bile kazandırılması gerekiyor. Bunlar çok iyi bir sermaye. Dediğimiz gibi Adana, Çukurova ve Anavarza Ovası gibi çok büyük bir Adana Ovası dediğimiz bir yapı üzerine kurulu ki birçok üründe de Türkiye'nin birçok ihtiyacını karşılıyor. Baktığımızda Turunçgil'de, Greyfurt'ta Türkiye'nin yaklaşık yüzde altmış yetmişini Adana bölgesi sağlamış oluyor. Mandalin, limonla keza Kozan'ın da önde çektiği bir yapı yine yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşleri otuzları bulan düzeyde e, sağlamış oluyor. E, tabii ki bölge itibariyle de e, farklı ürünler e, fazlasıyla var. İşte bu tür kurulacak tesislerle beraber e, yeni açılacak bahçelerin, tarlaların da aslında yeni bu endüstriyel ürünlerin, meyvelerin, gerektiğinde sebzelerin bile e, ne yapılmasını sağlayacak? Plantasyonların genişletilmesini, yeni bahçelerin, tarlaların oluşmasını sağlayacak. Bu da beraberinde bunları işlenmeye uygun hale getirecek ki e, bölge tabii ki sebze açısından da önemli. Yine bu tesiste de benzer ürünleri de işleyebilme şansımız sebzeler açısından da mümkün. Bu da tarımın bize getirdiği, işte Kozan'ın o yüzde yaklaşık herhalde tahminen yüzde iki yüz metreler arasındaki değişen coğrafi yapısının getirdiği ürün çeşitliliği ve iklim koşulları da yıl boyu çok farklı ürünlerin e, üretilmesini sağlıyor. Ama her şeyden önce erkenci, bizim turfancı, turfanda dediğimiz bir yapı var. Çok erkenci ve çok geççi ürünleri bölgemizde biz e, yetiştirebilme şansına sahibiz. Bu da bize işte yıl boyunca farklı ürünleri işleyip ekonomik katma değeri yüksek ürünlere çevirmemizi de sağlamış olacak inşallah.
Hocam yani diyorsunuz ki bu topraklar, bu iklim, bu bölüm eşsiz.
Evet, evet, o şüphe götürmüyor. Yani çevremize baktığımızda çok güzel kurulmuş turunçgil bahçeleri var. Portakalı, limonu ayrı bir dünyada. Bakıyorsunuz tamam yeri yer geliyor, para etmiyor. Bunun tek sebebi ne? İşte işlenmiş ürüne. Şimdi biz bir meyveyi alıp soğuk havada ve derin dondurucuda tutarak, dondurarak, dayandırarak muhafaza edebiliriz. Ama bu muhafazalar hep sınırlıdır. Soğuk hava çok sınırlı. Dondurduğumuzda tabii bu raf ömrünü arttırmış oluyoruz. Ama biz bu ürünleri işte buradaki yapılacağı gibi yarı kurutulmuş, kurutulmuş ürünlere veya buradan çıkacak atıklardan da reçeline, meyve suyuna, konsantresine işlediğimizde ne yapıyoruz? Bu ürünü çok daha uzun yıllar dayandırma ve besleyicilik açısından da daha iyi bilir hale getiriyoruz. Ha, Hurmayı tabii ki kuruturken çıkacak atıklar var. Nedir bu işte? Mesela kabukları. Bunları alayıp işlediğimizde işte meyvenin yapısını belki tamamen uzaklaştırmış görüyoruz ama bir atık gibi çıkıyor. Bununla belki sirkeye işleyeceğiz. Bir yandan bu atıkları da değerlendirerek sıfır atıkla yani bu tesisi de e, inşa etme çabalarını gösteriyoruz ve bütün adımlarımız da bu yönde devam edecek inşallah.
Peki hocam, çok teşekkür ederim. Hoca, sevgili hocam, e, Hakan Ağca'yı nasıl buldunuz?
<laughs> Tabii ki e, şimdi şöyle söyleyebilirim. E, bu bölgeye e, birçok kez gerek organize sanayiye de olsun yatırımcı bazında geldik. Yakın zamanda da yani kırk iki bin dokuz yüz metrekarelik bir alan içinde görüşmüştük. Ama hep biz gidiyoruz bazı yerlere. E, hep yatırımcı peşinde koşuyoruz bir şeyler yapabilmek adına, getirebilmek adına. Hakan kardeşimiz bizim yanımıza geldiğinde onun o heyecanını gördüğümüzde her şeyden öte bu işi yapmadan, bize gelmeden önce araştırdığı bilgi yüküyle, tecrübesiyle ve her şeyden önce tebrik edeceğim cesaretiyle. Çünkü Türkiye'nin zor koşullardan geçtiği bu dönemde bir yatırım yapmak o kadar kolay değil. Ee, siz de takdir edersiniz, şöyle bir inşaata bile bir para aktarmak bir yana dururken buraya son sistem e, belki Uzak Doğu'dan, Avrupa'dan getireceğimiz makinelerle örnek olabilecek tesisi kurmak için adım atmak, bunun için bir sermaye gücünü e, kullanacak olması e, bence takdire şayan e, ve bu tarzda yatırımcılarımızın da önünün fazlasıyla açılmasını gerek siyasi idarenin gerekse halkımızın, bürokrasinin, milletimizin bu tür yatırımcılara destek olmasını ben canı gönülden istiyorum. Çünkü e, burada belki otuz, kırk, elli zamanla gelecek belki yüzlerce insan ekmek yiyecek. Burada kaç aile e, buranın sayesinde kendi yuvasını çevirebilecek ki ben o konuda kendisine teşekkür ediyorum. Artı şu var, hurma kurutmayla anılan bir Kozan bölgesinde de artık bunun endüstriyel düzeyde en üst kalitede de üretilecek olması, bunun önderliğini yapıp farklı ürünlere belki e, düşünce oluşturabilecek, yeni yatırımların önünü açabilecek böyle bir tesisi de Kozan'a, Adana'ya kazandırmış olması da ayrıca bir güzellik. Ben tekrar kendisine de teşekkür ediyorum.
Evet hocam, biz de size teşekkür ediyoruz sevgili hocam. Hemen e, devam ediyor söyleşimiz. Hakan'a geç. Hakan, sana laf kalmadı gibi ama sen konuşacak çok şey bulursun.
Evet. Estağfurullah.
E, genç, enerjik, e, tam da böyle e, şöyle moralimizin zayıfladığı, umutsuzluğumuzun arttığı bir dönemde Hakan geldi, bir heyecan getirdi.
Yalçın abi, evet.
Bir umut verdin, bir kıpırtı verdin bize Hakan.
Estağfurullah.
Tarım sektörüne heyecan kattın, öncü oldun, ilkti bu. Evet, iki yüz tane insan çalışacak, ne kadar güzel.
Ee, şu
Ve binlerce insanı ilgilendirecek bir yatırım, tarım.
fazlası da olacak inşallah.
Hocam çok güzel anlattı.
Aynen. Ee, şöyle söyleyeyim Yalçın abi. Hocam gerçekten bizim Kozan olarak, benim geçti artık. Kozan olarak bizim kaderimiz olacağına, Fahri Kozan'da olacağına ben inanıyorum. Kozan'da birçok şeye yön vereceğine ekstra inanıyorum. Neden? Çünkü biz şu anda Türkiye'de olmayan bir şeyi yapacağız. Yani mekanik, endüstriyel anlamda Trabzon hurmasını kurutmayla başlayıp bunu ürün çeşitliliğiyle, hocam beyninde daha çok projeler var. Bir kısmı da e, daha düşünme aşamasında bile. E, yani hurmayı çok değişik e, ürün çeşitliliğiyle kullanıp E, bu işletmenin ayakta kalması için Kozan'a Türkiye'de bir örnek model e, yatırım olması anlamında çabalarını gördükçe ben de zevke geliyorum işin açığı. Ekip olduk. Bir e, abi kardeş gibi sağ olsun. Her şeyden önce ülke sevdasına ve o bilgisini bize aktarması, bizim önümüzü açması. E, düşünün ki bir akşam arabayla gidiyorsunuz ama hiç ışığınız yok. Hiçbir şey görmüyorsunuz ortalıkta. Hocam bize ışık oluyor, bizim önümüzü açıyor. Nasip olursa Kasım ayının ilk haftası, ikinci haftası Japonya, e, Güney Kore ve Çin yolculuğumuz var. Pandemi koşullarına bağlı olarak da. Çünkü dünya e, teknolojisini de görerekten sonuçta aslında biz Türkiye'de o makineleri bile Türkiye'de ürettirip Türkiye'de onlar yani bir onda bile öncü olmaya çalışıyoruz. Ee, Allah izin verirse en kısa sürede bu sene biz üretimimize, ilk ürünlerimize, ürün çeşitlerimize başlayıp en kısa sürede verimli hale gelip şu işletmeye bir an önce start vermek istiyoruz. Canımız çıkıyor ama hasat dönemi bekliyoruz çünkü ortada hurma yok. Aynı zamanda
Yükselmeye başladı Hakan. Biz buraya Levent'le geldik. Burada ayaküstü konuştuk, söyleşi de bulunduk. O zaman ne vardı? Yerde pabuçlar kuruluyordu. Büyük beton araçlar geldi. Baktık şimdi yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı.
şöyle söyleyeyim, bir iki üç haftaya kadar çatısının anlaşmasını yaptık. O bitiyor. Bugün hocamıza gelmemizin en büyük sebebi iç dizaynı belirleyip, içerideki kuru zeminleri, ıslak zeminleri belirleyip, duvar ve dış sandviç panel duvarlarımızı ona göre, soğuk depo bölümümüzü ona göre dizayn edip bir an önce onlar da devam edecek. Yani iki üç hafta sonra hatta bir aya kadar bura artık kapanmaya başlar dış olarak. İçindeki yavaş yavaş makinenin yerleri anlamında düşüncelerimiz başlar ve Japonya, Güney Kore, Çin'e gittiğimizde de artık netleşir her şey. Yani bu sezon biz ilk start verip ilk ürünümüzü alacağız inşallah. Burada çay içmek eş, hurma eşliğinde veya diğer ürünler eşliğinde nasip olur en kısa sürede diye umut ediyoruz.
Peki Hakan Ağca, e, bürokrasi kolaylık sağlıyor mu? Sağlaması lazım. Sağlamadığı zaman izleyicilerimize, okurlarımıza şikayet ederiz. Vallahi çok ses gelir.
Yalçın abi bak şimdi şöyle söyleyeyim. Bir e, işletmenin en önemli üç tane konusu vardır. Birincisi enerji, ikincisi e, su, pis su, üçüncüsü temiz su. E, Atabey'le de görüşmemiz olacak inşallah bugün yarın. Onlardan büyükşehirden destek vereceklerini umuyoruz. Yapacaklarını da düşünüyoruz. Çünkü titizler, Allah var.
Herkes yapmak zorunda.
Ee, es...
Toplumsal boyutu olan işi yapmak zorunda.
Hı hı.
Çünkü insanların toplumcu özelliği azaldı.
Allah razı olsun.
Bencil, egoları yüksek. Paradan para kazanıyorlar. Paradan para kazanıyorlar. Binlerce, trilyonlarca paralar var. Hiçbir şey yaramıyor. otuz beş trilyon bir, bir yatırım şu anda. Güney Kore'den, Japonya'dan, Avrupa'dan bahsediliyor. Kardeşim biz hasret kaldık, istihdama hasret kaldık, şuna hasret kaldık, buna hasret kaldık. Gelişmek istiyoruz, büyümek istiyoruz. Kadirli fırladı. Yazık değil mi bu ilçeye?
Yalçın abi, yani emin olun gıda işleme teknolojisinde bir tek bir firma var biliyorsunuz. O da gerçekten iyi. Allah ondan önünü e, açık etsin. En son görüştüğümde keşke Kozan'a gelmeseydik diyorlar. Bu kadar net. Çünkü altyapı yetersizliğinden,
Korkunç bir şey bak, bak sorgulanması gereken bu şey ama sanki yani kapatmak istemiyorum üstüne ama teğet geçelim yani yani
altyapı yoksunluğundan sıkıntı çekiyorlar. Ya devletin yapmak olduğu durumda ceza yiyor. Ya sen devlet olarak bunu altyapı yaptın mı? Bir organize sanayide hala tuvalet çukurlarıyla, ilkel yöntemlerle insanlar, buyurun gidin çekimini yapın. Yani artık değişmesi lazım. Bunların konuşmamız lazım. Yani eğer ki bir mevkide bir insan etkili olamıyorsa, bir şeyler katamıyorsa durmasın orada. Bizim burada şu anda Adana yolunda olmamız bile içler acısı. Hedefimiz organize sanayi. Oraya geçeceğiz zamanla inşallah. Büyüyeceğiz. Biz bunu yani devasa rakamlara ulaşacağını biliyoruz Allah'ın izniyle verirse. Ama dediğim gibi bürokrasiden kolaylıklar bekliyoruz. Zamanla milletvekillerimiz olsun, Büyükşehir Belediye anlamında yapacaklarını da umuyoruz yani. Yapacaklarını da düşünüyorum yardımlar anlamında, altyapı anlamında en önemlisi.
şimdi büyükşehirden, altyapıdan, sudan bahsettin. Aynı zamanda büyük devasa tırlar gelecekmiş. Buradan dönecekmiş. Karayolları ile ilgili bir sıkıntı mı var?
Ee, onu e, biz açtık Allah'tan. Sıkıntı olmadı. Sulama Birliği'nden rica ettik. Şurada kanallar kaldırdık. Yan yol açtık. Girdik. Yoksa Ankara yok, genel merkez, bakanlık falan evrak uzayacak. iki üç aydan bahsettiler. Dedik yok biz yapalım bir an önce. Çıktık yaptık yani.
Sevgili Hakan'cığım, sen umutsun. Seni üzemeyiz. Ya bu konuda demin söyledim, toplumcu e, yönün e, var. E, to, kamuyu ilgilendiriyor, insanlarımızı ilgilendiriyor, köylümüzü ilgilendiriyor, üreticilerimizi ilgilendiriyor. E, aman aman kimse bizim umudumuzu kırmasın. E, sevgili hocam da yanımda, e, sevgili e, genç iş insanı Hakan Ağca da yanımda. E, ben çok mutlu oldum. E, baktım e, yükseliyor, e, yerimiz yükseliyor yavaş yavaş. Hocam e, bizden, Hakan'dan, bu bölgeden e, elinizi, gölgenizi çekmeyin.
Yani biz hep bu bölgedeyiz. Yani belki ilk defa böyle hem sizlerin aracılığıyla, bu arada sizlere de çok teşekkür ederiz. En azından buralara gelip gittiğimizi görecekler. Yani üniversitemizin dört duvar arasında çalışmadığımızı onların da bilmesini istiyoruz. Yani biz bölgede aslında birçok firmayla çalışıyoruz. Burada Hakan Bey'in bahsettiği gibi organize sanayide de birçok firmaya gelip gidiyoruz yani. Burada e, bal üretimi yapan birçok insana da keza gelip gittik. Ama tabii ki e, şu anki yapıyı değerlendirdiğimizde tarım bölgesi için, ki burada üzüldüğümüz bir nokta ne? Var olan bir iki tane işleyen bir tesis var. Tarımın göbeği diyoruz, Adana Ovası diyoruz. Ama bunu işleyip katma değerli ürünlere üretecek, e, kazandıracak e, yapılar yok. Biz Kozan olur, Adana'mızın güzide diğer ilçeleri olur. Her yerde çalışmaya e, hazırız, koştururuz. Yani bunun için bir beklentimiz yok. Çünkü onlar kazanırsa biz dünden kazanıyoruz. E, Hakan Bey bu konuda adım attığında, bize geldiğinde e, baktığımızda Kozan gibi bir yerde Kendisinin bahsettiği sıkıntılara rağmen işte gördüğümüz bu yapıya kazandırması, bir ay sonra kapatacağım demesi, o teknolojiyi almak için belki uzak doğuya kadar dediği gibi gideceğiz, planladık bunları da, bunlarla ilgili görüşmeler hazır, yapacağımız yatırımı biz biliyoruz, neler üretebileceğimizi. Bunlar ortaya çıktığınca şunu görecek insanlar: Adana, Adana deyince Kozan, Kozan deyince de yani nasıl narenciye, turunçgil bu bölge için önemliyse hurmanın da ne kadar çok şey kazandırdığını, böyle bir kurutma tesisinin de neler kazandırabileceğine kendileri şahit olacak. Belki bugün engel olanlar, önünü kesmeye çalışanlar yarın belki alkışlamak zorunda kalacaklar. İnşallah o günleri de hep birlikte göreceğiz diye umut ediyorum.
Hocam son söz şöyle aklıma geldi. Burası narenciye memleketi, tarım memleketi. Ya yüz yıldır portakal var, narenciye var. Ya bir portakalın kabuğunu kurutuyor, limonun kabuğunu kurutuyorlar, para kazanıyorlar adamlar ya. Ya bizde niye yok değil mi ya?
Yani yani şöyle çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Firma ismini vermeden tabii Kozan'dakiler bilir. Burada turunçgili meyve suyuna işleyen bir tesis de var. Onun sıkmasıyla aşırı derecede kabuk yağı çıkıyor. Bakın Adana civarı ve turunçgilin yetiştiği alanlara bakın. Hala kurulu bir pektin fabrikası yok. Bir kabuk yağı üretim tesisi yok. Baktığınızda dünya piyasasında bir greyfurt yağının, bir portakal yağının, limon yağının litresinin yüzlerce dolara gittiğini görüyorsunuz. Biz bunu ne yapıyoruz? Hayvan yemi yapıyoruz. Yoksa kurutabilen birkaç kişiye satıyoruz. Yoksa ne yapıyoruz? İmha olsun diye atıyoruz sağa sola. Maalesef hani işte kazandırmamız lazım. Biz biraz önce dediğimiz gibi sıfır atıkla çalışmayı düşünüyoruz. Aldığımız kabuk bile hayvan yemi olmayacak. Belki onun üzerinde kalan meyve parçasının içerisindeki şekerle biz hurma sirkesini üreteceğiz. Veya oradan çıkacak bir şerbeti üreteceğiz. Veya uzak doğuda da olduğu gibi o hurma kabuklarını kullanarak bugün tekstilin ihtiyacı olan doğal renk maddesini üreteceğiz. Sonuçta sıfır atık diyoruz. Yani bedelsiz. Yani bugün verseniz bile belki kimsenin almayacağı bir ürün para getirecek. Yani bunları bizim işte yapılabilecek güzel projelerle, yatırımcı, üniversite ve e, yerel yönetimlerle olsun, siyasi iradelerle olsun bir an önce aşmamız gerektiğini de düşünüyorum.
Sevgili hocam, sizin sesinizi bu toplum duyar.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam.
Yani bir ses burada var. O seslerin çoğalmasını diliyoruz yani biz de.
Evet, çok teşekkür ederim sevgili hocam. Sağ olun, sağ olun hocam.
Teşekkürler, sağ olun.
Sevgili Hakan, son sözlerini alayım senin. Tebrik ediyorum. Aman bir yerlere kaçma, bir yerlere kendini zorlama. Daha doğrusu böyle yoğun çalıştığını görüyorum. Sen, sen böyle neşeli, mutlu gördüğüm zaman pozitifsin Hakan, biliyor musun?
Yalçın abi e, çalışma azmi her zaman var.
Aylardır. Bunu ne, neye borçluyuz Hakan?
Allah izin verirse şöyle söyleyeyim, babadan e, kodlamamız üretime, çalışmaya, üretmeye özgü. Biliyorsunuz Kozan'da Keçiboynuz Arnubu ilk toplama olayında çok büyük e, seksen küsürlerde başlamıştı babam. Daha sonra şimdi alıçın e, ekimini yapıyor. Alıç da Kozan için büyük bir, özellikle yukarı köyler için e, bir geçim kaynağı olacak. Şimdi hurmayı da biliyorsunuz ekimli Kozan Türkiye'de e, öncü dikimde yirmi bin dönümü geçti bildiğim kadarıyla. E, evet, evet, çok güzel, çok güzel.
En çok bizim eski Mantaş'ta. Bir numara.
Şimdi
Mantaşlı parayı gördü. Görsün kadasını aldım. Eskiden yumurta satarak traktör alırdı. Olsun biraz da onun parası alsın ya. Çil çil böyle güneşin alnında çalışa çalışa çalışa.
yani e, üretmek zorundayız. Kozan olarak üretmek zorundayız. Aş, iş, ekmek, emek bunlar hep birleştirip hep beraber bir yere gelmek zorundayız. Tek başına Hakan Ağca bir şey değil. Tek başına bir çalışan bir şey değil. Tek başına bir işveren bir şey değil. Hep beraber bir yere geleceğiz. Kozan potansiyeli var. Bunu Allah rızası için üstünü o ölü toprağını sıyırıp biz bir ilki yapıyoruz. Türkiye'de bir ilki yapıyoruz. Tüm kurutma olarak, endüstriyel kurutma anlamda. Bunun inşallah Kozan'la beraber ülke çapında da genişler. Çünkü ne kadar sektör genişlerse bize, Kozan'ımıza, Türkiye'mize getirisi de o kadar olur. Özellikle Kozan'ın bu anlamda atıl kaldığını, organize sanayi olsun, yatırımlar olsun, bu anlamda gelişmeye ihtiyacımız var. Bunun için de biliyorsunuz Ticaret Odası Başkanlığı adaylığına e, soyunduk. Onu da alacağız nasip olursa hayırlısıyla ve daha güzel şeyler olacak. E, çalışacağız. Stratejik bir şekilde Kozan'ın ürünlerini değerlendirme peşinde son gücümüzle e, son süratle gidiyoruz. O konuda kimsenin şüphesi olmaz.
Hakan'cığım çok teşekkürler. Allah gönlüne göre versin. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, çok güzel konuşma yaptık. Sevgili Profesör Doktor Osman Kola hocamla, genç iş insanı sevgili Hakan Ağca'yla. E, devamı gelecek. Adım adım izliyoruz burayı. Adım adım izliyoruz. Hem halkımıza müjde olsun hem de bizim burada para var ama parayla kültür arasında biraz ters orantı var. Onu da biliyorum da. Neyse o konular biraz sosyolojik konular, daha felsefi konular. Ee, o iş insanlarımıza, yatırımcılarımıza da aynı zamanda örnek oluyor. Bürokrasimizde e, gerekli destekleri vermek zorunda olan e, kişiler de duysun bu sesleri. E, hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.